Bir kentin baharında sevdim seni. Ağaçlar yapraklarını dökmeden. Yeşilliklerinden topladım gülüşleri. Bir ağacın gövdesine sakladım kokunu. Pencerelere yağmur yağmadan topladım çiçek bakışlarını. Caddelere ıslak kefenler çizdim. Ölümün adresini arka mahalleye yolladım. Kentin sarısına boyadım kokunu. Özgürlüğü ektim rahmine. Sokak sokak aradım faili meçhul bakışlarını. Ayak izlerini aradım yağmur sularında. Sokak lambalarındaki gölgeme anlattım seni sabaha kadar. Bir sigaranın ölümünü verdim ciğerime. Geçtiğin o ilk caddeye sokak sözleri yazdım. Maviye boyadım dış kapınızın rengini. Adresini şaşırıp bana gel diye. Yine baharda kaybettim seni. Kentin tüm yaprakları düşmeden. Yağmurlar buza kesilmişken. Karlar sıkı bir kışın doğum sancılarına tutuşmuşken. Toprak mezara taş kesilmişken. Kaybettim seni.